Acaba bir doktor sizin için kaç saatte kaçık raporu verebilir?
Az sus be oğlum ya. Biz şimdi diyoruz ki bu işi toptan 25'e hepsini bitiriverelim.
Hiç şey etmeyelim ağalar. Bu iş öyle pazarlığa gelen bir iş değil. Yani ben toptancı değilim ki. Her biri ayrı bir kişi bunların. Ya benimki hizmet olsun. Onlar da bana çıkarıp şunu şunu verecek değil ki. Zaten gidip gelmesi nereden baksan 3000, 2000, 3000 dolar tutuyor. Ya değmez yani, gelmezler.
Sen bir kağıda tek tek adlarını, her bir şeylerini yaz, yarın gel gene buraya. Hadi kalkın gidelim, daha çok şey var yapacağımız ha.
Tamamdır. Allah mesut etsin. Sen de düşün Mehmet kardeş. Bak sana parasız bile gelen olur vallahi ha.
Sağ ol, ben kahvaltımı masada etmeyi tercih ederim. Mersi.
Canım o misal olarak dedi. Garson çocuk, gel bakalım kaç para vereceğiz?
İbrahim dayı da çağırmadınız be. Ne edecek evde bir başına?
E çağırdık gelmedi.
Niye gelmedi?
Ne yemek var diye sormuş.
Menüyü beğenmemiş.
Menü ne be?
Yemek.
Öyle desene.
Gelin çay yaptın mı?
Çay içmen gece gece. Sabaha kadar dolanıyorsunuz sonra.
Dolanıyorsa sana ne lazım?
Yaparlar amca. Dur hele. Yemeği bitirelim hele.
Bana ne lazımmış bak.
Hüseyin, yarın çocukları topla da kendi evinize geçiverin artık.
Otur ekmeğini bitir.
Dur be. Baba, nereden çıktı şimdi bu?
Bu eve hepimiz birden sığamayız. Herkes evini bilsin.
Biz siz istediniz diye kalktık geldik. 5 senedir sığdık da şimdi mi sığamayacağız?
Amcangil alt katta rahat edemiyor. Bu katta da herkese oda yok.
Vaktiyle kendiniz istediniz alt katta oturmayı. Diziniz ağrıyordu hani, ayak yoluna inip çıkamıyordunuz. Rahmetli la mutfak düze yok olsun, biz illa aşağıda oturacağız dediydi. Ha? Ne oldu şimdi?
Yeni analıklarınız genç. Kılacı merdivenden inip çıkarlar.
Bak hele bizim ihtiyarlar köyden kızları tavlamışlar anlaşılan.
Kısmetse düğün ne zaman dede?
Kısmetse haftaya.
Haftaya, haftaya.
Yeter be, dalga geçmeyin.
İnanmadılar. Saf, habersiz kahkahalarla rahat rahat güldüler. Dedeler bütün sorulanları soğukkanlılıkla ve içtenlikle cevapladı. Ama bu kahkahaları daha da arttırdı. Sonunda annem gülmeye doyunca şakanın fazla uzadığını, ölenlerin arkasından böyle şakalar yapmanın günah olduğunu söyledi ve konuyu kapattı. Meyveler yenip sigaralar yakıldığında ev nihayet eski düzenine kavuşmuştu ki Osman dedem son darbeyi indirdi.
Şu terzi Hikmet'in aldığı Azeri kadından biz de 4-5 tane sipariş ettik. Kısmetse haftaya gelecekler. En münasibi bizim hep beraber bu evde oturmamız. İşi mişi de yapıverirler. Artık siz de evinizi bilin.
Anne. Aman anne, Mehtap kolonya.
Ah! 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 Azgın köpekler! Keşke bunlar geberseydi anacıklarımın yerine. Polis! Jandarma! Kuduruk köpekler bastı! Kuduruk köpekler bastı! Uyanın!
Bu anam da vara yavuz oldu.
Git uyandır işte. 15 milyar avucuna mı sayacak bunlar karıların kızı anne?
Ne oldu kız? Sabah sabah minibüsü yine evden buldurup yollara döküldün.
Sorma.
Ah yavrum, kudurdular. Ah neler geldi başımıza.
Ne oldu anne?
Dedemgiller kendilerine parasıyla Azeri karı almışlar. Bir haftaya kadar nikahlanacaklarmış.
Amanın ah başıma gelenler. Kızım al şunu.
Üzme anne kendini, üzme. Yeter bitirme. Avansı verdiler.
Bu da yanlarındaymış.
Beni karıştırmayın ya. Ben engel olmak için elimden geleni yaptım, laf dinletemedim. Sanki huylarını bilmiyorsunuz.
Kaça almışlar?
Tanesi 6.000 dolara. Bir tane de İbo dayıyı alıvermişler.
Olacak şey değil.
Kaç oldukları mı dava şimdi? Anamgile çıkın bu evden, biz karılarla oturacağız dediler.
Rezil olduk. Hüseyin Almanya'dan abilerini aradı ama oralı bile olmadılar.
Normal. Neyin nesiymiş şu kadınlar, onu bir anlatın önce.
Parasıyla gelip karılık yapıyorlarmış. Bir iki adam almış kasabadan. Bunlar da onlardan heveslenmiş olacak. Böyle yani açık saçık genç kadınlarmış. Adamın biri bir haftaya kalmaz getirecekmiş bunlara, haberiniz olsun.
Açık saçık falan değil, normal kadınlar. Saçlarını falan tarıyorlar yalnız.
Ne diyorsun sen şimdi Mehmet? Biz taramıyoruz mu?
Ben sizden söz etmiyorum.
Bunların hepsi orospu meraklısı. 7'si de bir, 70'i de bir. Boşuna konuşma sen kızım.
Abi ne alakası var? Boşuna büyütmeyin bu kadar.
Babam ne diyor?
Ne diyecek? Bağırdı çağırdı ama böyle rezillik olmaz. Ben çoluğun çocuğun rızkını karılara yedirmem. Cesedimi çiğnersiniz dedi.
İyi iyi, babamdan korkar onlar.
Bekle. Para bizim. Sana ne? Ölmeden paramıza mı göz diktin dediler. Bizi de evden sepetliyorlar. Karılarla burada oturacaklarmış. Artık işleri de onlar yapıverecekmiş.
Ay, durun bakalım. Yani doğru düzgün bir şey olsalar iyi. Başımızdan iş güç kalkar. Ama o kadar paraya da yazık. Aman canım, zaten resmi nikah yapmayacaklarmış. O zaman mirasçı da olamazlar.
Sen asıl giden parayı bundan sonra gör. Malları ellerinden bir bir alırlar, görürsünüz.
Babam bunlara karı getirecek herifi bulup bir temiz dövdürecek. Verilen avansı da alıp geri verecek. Bunlar da ne edecekler? Susup oturacaklar.
Deli raporu alınsa para mara vermezler o zaman.
Onlar deli falan değil. Size ne oluyor ya? Kendi paralarını istedikleri gibi kullanırlar.
Mehmet, oğlum. Bizim buralarda bir itibarımız var. 4 tane bunak yüzünden rezil olamam ben.
Daha kadıncağızları gömeli 40 gün oldu be.
Ha sanki bir sene olsa farklı davranacaksınız.
Ha sen karşı değilsin yani. 80'lik ihtiyarları yarı yaşındaki yabancı kadınların eline oyuncak bırakalım diyorsun ha?
Ha ben öyle demiyorum. Ne bileyim ya aman. 60 senelik karıları öldü. Eskisi gibi olmak istiyorlar. Ne bileyim ya. Üf.
Sen bu işte onlara arka çıkmasaydın onlar bir başına bu işleri beceremezlerdi. Nankör evlat, defol. Seni de gözüm görmesin.
Bana ne be? Aa!
Bence üstlerine gitmeyelim. Ne inattırlar bilirsin. Damarları tuttu mu yanlarına yaklaşılmaz. Olan olmuş bir kere. Amcamların durumu ortada. Adamlar bunca mal mülk varken Almanya'ya işçi olarak gitmek zorunda kalmışlar. Siz de dikkatli olun yani.
Canım bu kadar da oyuncak edilmez ki insan. Otur otur kalk kalk. Bu kadar yıldır hizmetleri görülüyor. İnsan acık da çoluğunun çocuğunun lafını dinler canım. Herkesin ihtiyarı edebiyle dizini kırıp oturuyor.
Bunlar birbirlerinden kuvvet alıyorlar. Dedikleri olsun başka hiçbir şeye bakmaz bunlar. Bak tepeleri atarsa hiç kimseyi tanımazlar. Eğer üstlerine giderseniz inatlarından bütün malları kadınların üstüne yaparlar. Ondan sonra da yallah avcumuzu yalarız hepimiz. Bunları başkalarıyla bir bilmeyin.
Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Geldim geldim.
Heh, gel hele gel, gel, gel.
Ne var ne oldu?
Mehmet! Ne diyor kadınlar?
Ne diyecekler? Hepsi çok üzgün. Bunca yıllık oğlunuzu, gelininizi, torunlarınızı hiç tanımadığınız kadınlar için kapı dışarı ediyorsunuz. Ayıp olmuyor mu?
He, ayıp ya. Ama ben dedim, yeni bir ev alalım biz çıkalım dedim. Osman istemedi. O düşünsün, onun çocukları.
Ne fark eder? Sana da kendi babaları gibi baktı onlar. Dedemden ayırdılar mı?
Benim malıma mülküme baktı onlar, bana değil.
Bak, amcamı 20 senedir görmedin. Daha torunlarının yüzünü görmedin. E Mehdi dede de öyle. Şimdi bunları da mı kaybetmek istiyorsun? Hem onlar senin malın mülkün olmasa da sana bakarlar.
Anan çiftliği üstüne yapmamı istiyor. Bir kap yemeğe bu koca çiftlik verilir mi ha? Bir böreğe beni hasret bıraktı nenen gideli. Ah, üstelik yaptığı yemeklerin tuzu da yok. 2 saatte senin de kafanı bulandırmışlar. Sen boş ver bunları. Kasabaya gidip yeni gelinlere hediye alacağız.
Yok yok, siz gidin. Ben yarın gidiyorum zaten. Gitmeden işlerim var biraz.
Gel oğlum. Hediye neyse ne. Mühim bir şey alacak senden. Onu sen alacaksın.
Bak dede, ölürsünüz. O ilaçlar öyle kafanıza göre alınmaz. Kalbiniz var, tansiyon var. Siz iyice delirdiniz ya.
Gel oğlum buraya gel. Kahvede konuşuruz. Bizimkiler orada. Gel. Ha yürü.
Dede ben vazgeçtim, geri dönüyorum.
Gel.
Öyle saçma sapan şey olmaz. Niçin konuşuyoruz? Yani kadınlar evde bekliyor.
Şu yolu dönünce doğru karşıdaki eve. Dikkatli tutun ha.
Azerbaycan manzarası.
Ne koş.
Lan İbo oğlum. Söylemeyecektik ama.